Merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Açı Dershanesi olarak Edebiyat İslamiyet'e geçiş dönemini işleyeceğiz. Artık İslamiyet öncesi dönemi bitirdik gençler. Saguymuş, samuş, koşukmuş, bu tür eserleri, bu tür nazım biçimlerini tamamıyla bırakıyoruz. Daha sonra gençler İslamiyet'e geçiş dönemi. Bu dönemde gençler ilk ürünler veriliyor. İlk ürünler derken yani ilk eserler veriliyor gençler. Hangileri bunlar? Kutadgu Bilig var gençler. Daha sonra Divan-ı Lügat-ı Türk var. Daha sonra gençler Divan-ı Hikmet ve Atabet. Bu dönemde yine Dede Korkut hikayelerini de göreceğiz. 12. yüzyılda Dede Korkut hikayeleri ne yapıyor gençler? Söylenmeye başlanıyor. Bakın burası önemli. 12. yüzyılda söylenmeye başlanıyor Dede Korkut hikayeleri. Toplam 12 tane hikaye vardı ki bu yıla kadar, bu yıl bir tane daha hikaye bulundu. 13. hikaye eklendi gençler. Ne oluyor gençler? 12. yüzyılda bu hikaye söylenmeye başlanıyor. Ama yazıya 14-15. yüzyılda geçiriliyor. Dede Korkut hikayelerinin söylendiği tarih 12. yüzyıl. Ama yazıya geçirildi tarih gençler 14-15. yüzyıldır. Şu an gençler ben Dede Korkut hikayelerini daha sonra halk edebiyatında alıyorum gençler. Yani halk edebiyatıyla beraber alacağım yazılı ürünlerde. O dönemle beraber alacağım gençler. Düz yazı ürünlerinde nesirle beraber alacağım. Şimdilik gençler 4 tane işleyeceğiz. Bu bilik gençler. Kutadgu Bilig. Bilgi, kutlu olan bilgi veya gençler mutluluk veren bilgi. Yani bize güzel bir şekilde ne yapması gençler? Öğretilmesini anlatıyor. Hocam burada öğretme var. Öğretme var ise ne vardır burada gençler? Öğretmeden bahsediyoruz. Eğer ki duygudan bahsetseydik, aşktan veya özlemden, başka duygulardan bahsetseydik gençler lirik olurdu. Kahramanlıktan bahsetseydik epik olurdu. Ama burada gençler bir öğretici nitelik var. O zaman biz didaktik özellik taşıyor diyebiliriz. Yani gençler Kutadgu Bilig yazılma amacı aslında devletin büyüklerine, devlet büyüğüne dini ve devlet nasıl yönetilir? Yani bir nevi dini ve ahlaki öğütler veren bir kitaptır Kutadgu Bilig. Kutadgu Bilig gençler Yusuf Has Hacip tarafından 11. yüzyılda yazılıyor. Kutadgu Bilig gençler Yusuf Has Hacip tarafından, Yusuf Has Hacip tarafından 11. yüzyılda yazılmıştır. Yine gençler bu dönemde yazılan eser bazıları bir başka kişiye sunuluyor. Yani hediye ediliyor. Bu dönemde de gençler, bu yazılan Kutadgu Bilig Tapkaç Buğrahan hükümdarı, o zamanki Karahanlı hükümdarı gençler Tapkaç Buğrahan'a sunulmuştur. Tapkaç Buğrahan'a sunulmuştur gençler. Eser beyitler daha çoğunlukla gençler beyitten oluşmaktadır. Ama bunu kullanılmış mıdır? Tabii ki de kullanılmıştır. 6645 beyitten oluşan eserin yanında aynı zamanda 173 tane de dörtlük kullanılmıştır gençler. Biz birlikte zaman aklımıza önemli ilkler gelecek. İlk şudur, ilk budur, ilk şu kullanılmıştır. Çünkü bunlar sınavda sorulur. Size tutup da artık Kutadgu Bilig'in yazarı kimdir? Kutadgu Bilig kime sunulmuştur? Kutadgu Bilig kaç beyitten kaç veya Kutadgu Bilig'in sözcük anlamı günümüz Türkçesindeki anlamı nedir? Böyle sorular gelmez gençler. Kutadgu Bilig Arap harflerinin ilk kez kullanıldığı eserdir gençler. Kutadgu Bilig Arap harflerinin ilk kullanıldığı eserdir. Aynı zamanda Kutadgu Bilig gençler aruz ölçüsünün kullanıldığı ilk eserdir. Aruz ölçüsünün kullanıldığı ilk eserdir. İlk mesnevidir diyebiliriz Kutadgu Bilig'e. İlk mesnevidir. Gençler Kutadgu Bilig'de yine aynı zamanda 4 tane şahsiyetimiz var. Bu 4 tane şahsiyet bazı dönemlerde sınavlarda YKS'de veya geçmiş dönemlerde LYS'de veya gençler geçmiş dönemde ÖSS'de sorulmuş gençler bu isimler. Nedir bunlar? Bunlar gençler aslında bizim milletimizde yani toplulukta bir şeyleri simgeleyen varlıklardır gençler. Mesela adalet dediğimiz zaman aklımıza Küntoğlu gelecek gençler. Veya devlet dediğimiz zaman aklımıza Aytoldu gelecek. Veya gençler akıl var. Akıl dediğimiz zaman aklımıza gençler Ökdülmüş gelecek. Veya akibet, durum dediğimiz zaman aklımıza gençler kim gelecek? Odgurmuş gelecek. Bunları gençler çok iyi bilmemiz lazım. Kolay gibi gözüküyor. Ezberlenmesi kolay gibi ama sınava girdiğinde Kimdir? Devlet kimdir değil mi? Kim yapıyorsunuz? Odgurmuş. Tabii ki de yanlış gençler. Devlet dediğimiz zaman aklımıza ait oldu gelecek gençler. Bunları çok iyi bilmemiz lazım. İyi ezberlememiz lazım. Kutadgu Bilig hakkında bileceğimiz önemli maddeler bunlar gençler. Gelelim Divan-ı Lügati. Divan-ı Lügati Türk gençler. Edebiyatımızın ilk Türkçe sözlüğüdür. Bakın, edebiyatımızın ilk Türkçe sözlüğüdür. Kim tarafından yazılıyor? Kaşgar Mahmut tarafından yazılıyor gençler. Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılıyor. Gençler bu da aynı şekilde Kutadgu Bilig kime sunulmuştu? Topkaç Buğrahan'a, Tapkaç Buğrahan'a. Bu da gençler Ebul Kasım Abdullah gençler. Ebul Kasım Abdullah'a sunulmuştur. Yine gençler Ebul Kasım Abdullah o zaman. Şimdi baktığımız zaman Divan-ı Lügat-ı Türk bazı öğrenciler Türkçenin üstün olduğunu belirten bir eserdir. Gençler tamamıyla yanlış bir nedir bu tanımdır. Bakın o zamanki halifeye sunulan bir kitaptan bahsediyoruz. Sen halifeye Türkçenin Arapçadan üstün olduğunu belirten bir kitap sunabilir misin? O zaman gençler o halife ne yapar? Yani seni asar gençler. O yüzden biz bu Divan-ı Türk'e Türkçenin Arapçadan üstün olduğunu belirten bir kitap değil de daha çok gençler Araplara Türkçeyi öğretmek için, bakın Araplara Türkçeyi öğretmek için yazılmış olan bir sözlüktür. Edebiyatımızın ilk sözlüğüdür. Edebiyatımızın ilk sözlüğüdür. Bakın sakın ola ki Kamusu ile karıştırmayın. Kamusu Türk anlamdaki sözlüğüdür. Ama Divan-ı Lügati Türk edebiyatımızın ilk sözlüğüdür. Karıştırmayın. Not diyoruz gençler. Kamusu Türkiye kim yazmıştı? Şemseddin Sami değil mi gençler? Tanzimat birinci dönem şairi Şemseddin Sami tarafından yazılmıştır. Özelliği ise gençler batılı tarzda ilk sözlüktür. Yine gençler bir eserimiz daha var bizim. Bakın o da çok önemlidir. Divan Edebiyatı şairi gençler kimdir? Alişir Nevai. Onun da Muhakemetül Lügateyn adında bir eseri var gençler. Bu eserde bakın işte bu eserde bir üstünlük var. Bu eserde ne var gençler? Türkçenin Farsçadan ki zaten Nevai dediğimiz adam gençler, Alişir Nevai dediğimiz adam Çağatay Türkçesinin nedir? En önemli temsilcisidir. Yine aynı zamanda burada da Türkçenin Farsçadan üstün olduğunu, Türkçenin Farsçadan üstün olduğunu belirtir. Türkçenin Farsçadan üstün olduğunu belirtir. Kim yazmıştı bunu? Alişir Nevai. Gençler. Burayı şöyle gençler dipnot olarak Divan-ı Lügat-ı Türk ile karıştırmayın gençler. Yine Divan-ı Lügat-ı Türk de gençler Kutadgu Bilig Hakaniye lehçesi ile yazılıyor gençler. Hakaniye lehçesiyle yazılan bir eserdir gençler Divan-ı Lügat-ı Türk. Aynı zamanda Divan-ı Lügat-ı Türk edebiyat ve etimolojisidir gençler. Hocam bunlar nedir? Etimoloji, antoloji nedir gençler? Gençler antoloji dediğimiz zaman aklımıza ırk bilimi gelecek. Yani oradaki gençler insanları, orada tanıtıyor gençler. Hocam etimoloji dediğimiz zaman da aklımıza dil bilgisi gelecek ki zaten edebiyatımızın gençler dil bilgisi dediğimiz zaman aklımıza gelecek kitaplarından biri Divan-ı Lügat Türk'tür. İlk dil bilgisi çalışması Divan-ı Lügat-ı Türk'tür gençler. Divan-ı Lügat-ı Türk edebiyatımızın ilk dil bilgisi çalışmasıdır. Peki hocam bizim bir tane şairimiz var. O şairimiz edebiyatın en önemli dil bilginiydi değil mi? Önemli sözlükleri vardı bu adamın. Kamusları vardı değil mi gençler? Kamus, lügat dediğimiz zaman aklımıza sözlük gelecek. Bu adam gençler Şemseddin Sami. Bu ise edebiyatımızın en önemli dil bilginidir gençler. Peki hocam Divan-ı Lügat-ı Türk dediğimiz zaman aklımıza başka ne gelecek? Yine bunların tarihlerini de verelim gençler. Tarihleri 1069, 1070, 1072, 1074 yani gençler 11. yüzyıldır. Divan 10.
Yazılmıştır gençler. Peki Divan-ı Lügat-ı Türk üzerine araştırma yapan var mıdır gençler? Bakın Divan-ı Lügat-ı Türk üzerine araştırma yapan iki tane isimden bahsedebiliriz gençler. Bu iki isim. Rus araştırmacı Radloff. Bir diğeri ise gençler Türk araştırmacı Reşit Rahmeti değil gençler, Rahmeti Arat. Bu iki isim gençler Lügat-ı Türk üzerine araştırmalar yapan kişilerdir gençler. Evet. Atabetül Hakayık. Atabetül Hakayık dediğimiz zaman gençler, gerçeklerin eşiği veya hakikatin eşiği olarak bilinmektedir. Gençler Ahmet Yükneki tarafından yazılmaktadır. Bakın Edip Ahmet Yükneki. Hocam Divan-ı Hikmet Ahmet Yesevi, Atabetül Hakaik ise Edip Ahmet Yükneki'dir gençler. Bakın bize şu şekilde sorular gelir. Denemelerde çokça karşı. İçinde ayet ve hadiste hangisidir dediğimiz zaman çoğu öğrenci görür görmez oraya kayıyor. Hocam orada hikmet neydi gençler? Hikmetler bir nevi gençler Ahmet Yesevi'nin yazmış olduğu şiirlerdi. Biz hikmet zaman kesinlikle ayet ve hadis geçtiği zaman ayet ve hadis var ise Atabetül Hakaik'tir gençler. Ayet ve hadislerin geçtiği didaktik nitelik taşıyan, gençler bu eser 14 bölümden oluşuyor. Bakın bilmemiz gereken yine önemli bir madde. Eser 14 bölümden oluşuyor ve eserin içinde Arapça, Farsça kelimeler kullanılıyor. Eğer ki bir eser Farsça var, Divan Hikmet bir dille yazılmıştır. Ama Atabetül Hakayık'ın dili oldukça ağırdır. 14 bölümden oluşuyor.
Olarak gençler tekrarlanıyor. Hocam 14 bölümü ayırırken nasıl ayıracağız? Giriş bölümü dediğimiz bölüm gençler asıl ve bitiş. Bu iki bölüm dörtlükler halinde yazılıyor. Dörtlükler halinde yazılmıştır. Yedili hece ölçüsü kullanılmıştır. Yedili hece ölçüsü dediğimiz zaman gençler aklımıza mani gelecek. Mani nazım şekli vardır ve kafiye şeması A, A, X, A'dır gençler. Bakın Atabetül Hakayık. Bitiş bölümleri gençler, asıl ve bitiş bölümleri nedir? Dörtlükler halinde yazılmıştır. Asıl bölümü 8 dörtlükten oluşurken bitiş bölümü 5 dörtlükten oluşmaktadır gençler. Asıl bölümü 8 dörtlükten oluşurken bitiş bölümü 5 dörtlükten oluşmaktadır. Ve giriş bölümü gençler kaç dörtlükten oluşuyor giriş bölümü? Tek dörtlükten oluşmaktadır. Hocam asıl bölümünde anlatılan nedir? Hatırlayın, divan edebiyatında ve aşık tarzı halk edebiyatında gençler ne vardır? Bizim eserlerimizin son dörtlüğünde şairlerin mahlası geçer. Yani takma adları geçer gençler. Asıl bölümünde de gençler, asıl bölümde de şairin ya da yazarın gençler, yazarın asıl bölümde yazarın adı geçer. Divanı Hikmet'e. Gençler, Divanı Hikmet halk tasavvuf edebiyatının kurucusudur. Yesevi tarafından gençler. Buraya Edip Ahmet Yükneki yazalım gençler. Edip Ahmet Yükneki. Yine gençler Divanı Hikmet gençler 100 hikmetten ve tek tane hikmet ve tek münacattan oluşan bir eserdir. Ahmet Yesevi gençler yani Pir Türkistan tarafından Türkistan Yesevi tarafından yazılan önemli bir eser. Hocam burada Divan Hikmet'te gençler Peygamber Efendimiz Allah'a övgüler. Yine gençler İslamiyet'ten bahsedilir. Yine gençler o dönemin bundan bahsedilir. Didaktik çok büyük boyutlara taşımıştır. Gençler Yani Mehmet Osman Bey'in gençler hocasıdır gençler. Yani bir İslami boyutu olan aynı Atabet herhangi bir ayet, hadisler hadis dediğimiz zaman aklımıza gelecek eser gençler. Bu dönem yazı, daha doğrusu söylen değineceğim. Videoyu burada bu. Diğer videomuzda bir halk edebiyatına giriş yapacağız.